Derin senin aran bitti mi?
Anne şu anda video çekiyorum.
Bu arada Derin'e
Arkadaşlar şu anda arkadaşım Ayıcan'ın isteği üzerine onun karakterini yaptım. Şeye devam edeceğim. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi mucizeleri verdi. Arkadaşlar dönüşümü yapmayacağım çünkü üşeniyorum ve zor olur. O yüzden kusuruma bakmayın.
Ikkalarida e'tiroz qilsam borishim mumkin.
Arkadaşlar bu serinin devamı gelsin istiyorsanız like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca abone de olun. Bugün Alican'a mucize yaptım, mucize verdim. Kendim de mucize aldım ve süper kahramanlara dönüştük.
Mangalni go'shtini to'rtta konserva ochib qo'yaman, go'sht olaman, ertaga chiqarib bitirdim.
Çok güzel bir seri oldu. İstiyorsanız bu seriye devam ettirelim.
Mana
Kendi süper kahraman kostümümü çok beğendim. Alican'ınki de gayet güzel oldu.
Somsalarni tayyorlab qo'yaman. Ikkita mangal
Görüşürüz Ponçikellalar.